Türkiye İrfan Cengiz'i Vezneciler saldırısında şehit olan polislerin cenaze töreninde tanıdı. Cengiz, cenazeye katılan CHP Genel Başkanı Kemal KILIÇDAROĞLU'NA kurşun atmıştı. İnfiale yol açan ve mermili tehdit olarak algılanan olay büyük tepki çekmişti.
Eski Cumhurbaşkanımızın, Başbakanın, İçişleri Bakanı'nın önünden geçerek benim de önümden geçerken bir kurşunu bana atmıştır. Kurşun bu.
Gözaltına alındıktan sonra serbest bırakılan olayın faili İrfan Cengiz, olayın ardından hükümete yakın Sabah gazetesine konuştu.
Amacınız neydi?
CHP liderine niçin kurşun attınız? Amacınız neydi?
Şehit polis Gökhan Topçu'nun dayısı Cengiz, KILIÇDAROĞLU'NA kurşun atmasını yaşadığı acıların etkisine bağladı. Cengiz tavrının bir tehdit olmadığını, olayın spontane geliştiğini ileri sürdü. Cengiz'in saldırıdan önce Başbakan Binali Yıldırım'la birlikte görüntülendiği fotoğraf için sarf ettiği sözlerse şaşırttı. Cengiz, televizyonlardan canlı yayınlanan cenaze namazındaki o fotoğraflara montaj dedi. Cengiz'in Başbakanımızla ilgili bazı fotoğrafları birleştirip montajlayıp bu olay üzerinden hükümete yüklenmeye çalışıyorlar sözleri şaşkınlıkla karşılandı.